Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız arkadaşlarım, elhamdülillah iyi. İyi diyelim, iyi olalım arkadaşlarım. Mesela şöyle kahve yaptım. Kahve canı istemiş arkadaşlar. Yanına da bir bisküvit koyayım. Yesin. Ondan sonra şöyle bisküvit istedi. Çorba yapıyorum arkadaşlar. Çay içiyor. Ondan sonra sulu bir şeyler yedirmeye çalışıyor bağlım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar. Ondan sonra buradan da hepinize ayrı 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 teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Yorumlarınız için. Ondan sonra dileklerinizin için Allah razı olsun hepinizden. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Ondan sonra Mesuleme şöyle kahvemi yapayım. Ona da işte çorbasını pişiriyorum. Sulu yemeklerden yapıyor. Onda yatıyor içeride. Bebeğimiz de iyi. Annesi de iyi arkadaşlar. Çok şükür. Allah'ımıza çok şükür. İkisi de iyiler. Normal oldu arkadaşlar. İşte salı günü işte dedim ya, kontrolü vardı. Kontrola götürdüydük. Onda da doktoru dedi işte. Bunu doğuma alalım. Onu kuru gelmişti. Ondan sonra işte bebek küçük, bebek zayıf. Ondan sonra küveste yatar değil.
Ne yapıyorsun?
Eşim şeyden geliyor arkadaşlar.
Yabancılıktan mı oluyor?
Kimlik çıkarttı. Onda yarım kaldı lafım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ne
Onu da hastaneye götürdük işte salı gün. Onda çocuk küçük dedi, çocuk çok zayıf dedi, küvese yatacak dedi. Ondan doktorlarla bir konuşun dedi. Doğumu gerçekleştirirse de bugün alalım doğuma dedi. Biz de tamam dedik. Ondan sonra doktorunla konuştuk. İçeri girdik. Ondan sonra NTS'ye bağlamış doktor. Onu da cuma günü gelin dedi. Biz de dedik tamam, cuma günü varalım dedik. O zaman belli olur dedi. Biz de tamam dedik arkadaşlar. Cuma günü gidelim dedik. Onda geldik evimize. Ekmeğimizi yedik, çayımızı içtik. Onda bizim kardeşin çocuğu var. O da uzman arkadaşlar Çanakkale'de. Çanakkale'de arkadaşlar, o da uzman. Ondan sonra ona gidelim, savuşturalım dedik. Azıcık da hem oturalım dedik. Neyse Mesul'le ben, eşim gittik. Oturduk. Ondan sonra yedik, içtik. Ondan sonra bizim yeğeni savuşturduk.
Buraya mı şimdi?
Ondan sonra Mesule'nin benzi gidip gidip geliyor.
Allah.
Ufuluyor pufuluyor.
Nereye gidiyor?
Ağrıyormuş da orada doktora da dememiş arkadaşlar. Korkusundan korkmuş. Ondan sonra Gamze ile biz dedik kız karnım ağrıyor. Heye girip girip çıkıyor. Tabi mi ağrıyor.
Nerede araba?
Ondan sonra neyse acık şöyle acık daha bekledik. Ha biz götürmeyelim öyle eziyet etmesin, şey etmesin diye.
Getir de bana çek.
Ondan sonra arkadaşlar şöyle eşim geldi. Size de onu da göstereyim. Onda dedik eziyet etmesin diye arkadaşlar. Şey etme dedim, götürme dedik. Dur eşim geldi, size de onu göstereyim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oradan arkadaş?
Demir gibi.
Demir gibi misin?
Demir gibiyim.
Uyuyor mu?
Süpürge sesini bir kapat bakayım bir.
Bu yarı uyanık yarı uyuyor.
He, süpürge sesini kapattın mı ağlıyor. Açtın mı uyuyor arkadaşlar. Ben buna akıl fikir bildiremedim.
Müzik konu ya da müzik dinlesin.
<laughs>
Radyo ne bu?
Radyoyu mu?
He.
He.
Sen ne yaptın mesela kızım?
Vallahi ne öreyim, iyiyim.
Var mı ağrınsızın?
Yok.
İyi. Aman öyle olsun.
Böyle telefondan arkadaşlar müziği açtık, süpürge sesi. Sabahdan fark ettim ben de şey çektiriyordum, ev çektiriyordum. Onu da sesiyle üyüdü. Aman kapat dedim, bas bas bağırdı. Açtım mı uyuyor, kapattım mı ağlıyor. Karıma söyledim, yarın şu telefondan açmam bu dedim, bu böyle mi uyuyacak, nasıl uyuyacak?
Ama uyuyor bunu açtım. Sabah bayağı uyuyor.
Ondan sonra açtık bunu arkadaşlar. Bundan uyuyor, kapattık mı ağlıyor.
Ya evet.
Ben bunu akıl fikri yitiremedim. Bu nasıl olacak bilmiyorum.
Halil nerede?
O gitti babasıyla.
Halil gitti te babasıyla.
Babası mı götürdü?
Yo, Burak telefona gelmiş.
Ha.
Annem Serhat'ın telefonunu eniştemin telefonu sanmış.
He.
Telefonu da dayımgilin arabasındaymış. Eniştemin telefonu.
Neyse arkadaşlar, yarım telefon şeyim de yarım kaldı lağım.
Serhat nerede?
O çarşıya gitti.
Aşağıya gitti, çarşıya gitti. Şu kayfamı çıksın gel.
Tamam.
Yaptım da. Sen ne var?
Ya senin sana terlik aldım da. O dediğin terliğin 38-39'u hiç yok.
Evet.
37 varmış. 37 de sana olmaz.
Olmaz.
Ben de kızdım hatta, var diyorsunuz niye numarası yok diye.
Evet.
37'lik terliği ne yapacağım ben ya?
İyi.
Mesela şuna bak bana nasıl.
İyi, o da güzel.
Sana ne yaşıyor? Şuraya terliğine bak.
Terliğime bak, bana terliğim.
Ne beğenirsen beğenmezsen ben de yapacağım. Yoruldum vallahi yoruldum.
Terliğim koptuydu arkadaşlar.
Giy bakayım ayağını şöyle bir.
Ondan sonra Mesuliye aldıydık. Biz iki tane vardı.
Benim var zaten. O kadar teli ne yapacağım?
Ee,
Bir de babam bana kalsın iki tane telefon almış ya.
Oldu mu iyi mi?
iyi, iyi, ellerine kollarına sağlık çok.
Mesela şunu da sana aldım olsun.
Babanın teli ne yapacaktım? Benim bir sürü telim var.
Olsun şurada giyen diye.
37 ise olur.
36.
Fark etmez, o da olur.
Ben ayağım küçük diye 36 aldım.
<laughs>
O da olur.
O da olur.
Fark etmez.
Sen de giy bakayım olur mu bu?
Şeyli olur.
Ama küçük olmadı.
Çorapsız olur ama.
Tamam onu sonra deneyeyim o zaman.
Ha, çorap kalın ya biraz daha yani.
Evet.
Ay.
Onu sonra deneyeyim onu.
Ben Aksaray'dan geldim arkadaşlar.
Aman nasıl sıcak.
Aksaray'da işlerim vardı.
Anne çıkart da koyayım.
Hani otur da sen bir kahveni bir iç otur hele.
Verin mi bu kahve?
Yok.
Mesuleli mi?
Mesul.
Sana da yaptım orada ekmek.
Ha. Bana da.
Otur. Şu püsküvütünü de aç da bir iç hele gel. Önce ona da değil Hatice Şereflioğlu. Ne kadar görgüsüz.
Bu Hatice Şereflioğlu kim ya?
Bilmiyorum ki.
Diyor biz de yazmış ya Serhat nasıl bir baba mı diye. O yorumu gördün mü?
Arkadaşlar doğum günü zaten ben doğumda yanına bile sokmazlar bunu.
Yok şeyi.
Birincisi doğumda kimseyi sokmazlar. İkincisi bu benim evladım olur, bu benim kızım olur.
Şimdi de bakayım.
Doğumdan sonra servise alınınca odalara yani. Ben bunun yanına gitmeyeyim mi? Ziyaret etmeyeyim mi? Bir derdin sıkıntın var demeyeyim mi? Çoluk çocuk nasıl demeyeyim mi? Benim kızım girmesin mi? Benim eşim girmesin mi? Kim girecek bunlar girmeyip de? Ben doğumhaneye girmedim. Normal ziyaret edilebilir. Saat 7-8 arası ziyaret saatiydi.
Çalıştırayım mı?
Çalıştır.
Biz de buradan gittik. Bir görelim, bir ihtiyacı var mı, bir sıkıntısı var mı? Ben kayınbabası olarak, o kaynanası olarak. Orada yazmış biri, oğlanla gelini bir yalnız bırakaydınız. Ya arkadaşlar yalnız bırakacak ne durum var? Oğlumun benden gizli saklısı ne? Ora bir ziyaret saati.
Bir de hastane.
Tamam evine gelir.
Oradaki hemşireler de.
Orası hastane, orasının özeli olmaz, tüzel olmaz. Buraya gelir evine, yukarı odasına çekilir. Kendileri konuşurlar, danışırlar. Yani bunun adı görgüsüzlük mü oluyor? Bunun adı ne bileyim okuma cahillik mi oluyor? Yani
Cahillik, korkusuzluk, Hatice Şereflioğlu.
ya arkadaşlar bak ben geçen yine söyledim, yine söylüyorum. Ya sen kültürlü ol ya. Biz de şey olalım, görgüsüz olalım. Yaptığımız bu. 7-8 arası saat ziyaret saatiydi. Biz de girdik ziyaretini yaptık.
Bir de hastanenin yanında bir de hasta var.
Öbür tarafta bir aynı odada bir hasta daha var.
He.
Onları da ziyaret ettik. Onlara da bir geçmiş olsun dedik. Yani ben çoluğumla çocuğumla böyle yanına varıp ihtiyacın var mı kızım, bir sıkıntın var mı, çocuk nasıl diye sormayacaksam benden kayınbaba olmaz, benden baba olmaz. O zaman da öyle diyeceğim. Hani bunun kayınbabası nerede, niye gelmiyor? Onun için sana çene yormayacağım. Seni ben Allah'a havale ediyorum, tamam mı?
Öyle etme bak.
Sen kültürlü ol, biz böyle olalım. Yine söylüyorum. Onun için sana bu bölüm mutlu mesut günlerinde sana şey yormayacağım. Çene yormayacağım. Seni kale almıyorum ben hani. Onu söylüyorum.
Yo da anam biz niye korkusuzluk uşak gidiyorsun, ziyaret ediyorsun, ziyaret etmesen bir türlü isteyen gidin.
Tamam kapat.
Bir de bunun yanında hasta var, hasta yatıyor yanında öyle ya.
Kapat. Boş, boş ver.
Yanında birbirlerini kucaklayacak değil, affedersiniz iyice beni şeyden çıkarttınız da. Yani birbirlerini orada kucaklayacak değil, hastanın yanında bir şey edecek değil.
Benim mi?
Öyle gayrın yeter. Vallahi iyice açığa vuracağım her şeyi gayrın.
Ya.
Vallahi.
Ya tamam boş ver, ben bıraktım diyorum. Ben onu Allah'a havale ettim.
Aman git ya vallahi billahi nasıl at şeymiş ben anlayamadım ki vallahi billahi.
Yani şu kadar da söyleyeyim arkadaşlar. Benim bu çocuğumu saat 7-8 arası ben servise çıktıktan sonra ziyaret saati girip ziyaret etmem, bir sıkıntın var mı, bir ihtiyacın var mı, bir şeyin var mı demek.
Sen şuraya geç de iç çayını iç.
Görgüsüzlük, kabasızlık, kabalık oluyorsa ben görgüsüzüm, kabasızım.
Tamam şunu açayım da.
Bu kadar. Bitti.
Anam vallahi anlayamadım, şey demedim bacım. Kopuyorsun peşinden şey diyorsun, görgüsüz, saygısız oluyorsun. Daha yorumunu da silmedim arkadaşlar. Vallahi belki de okumuşsunuzdur. Belki de görüyorsunuzdur.
Bak 4 gündür, 3 gündür gecem gündüzüme karıştı.
Daha şey etmedim.
Gidip geliyorum, koşturuyorum, mecbur koşturacağım. Bu benim görevim, o benim evladımsa benim görevim. Rümeysa kızımsa o da yardım.
Ona da kopacağım. Benim
Allah razı olsun. 2 gün, 3 günde o koşturdu.
iki evladım var. Mecbur ikisine de kopacağım.
Ne?
Biri papatyam oldu. Papatyamın adı da arkadaşlar.
Onun için diyorum ya, bu günümde ben senin yorumunu gale almıyorum.
Otur da iç.
İnsanları da böyle polemiğe sokmak istemiyorum.
Eyvallah aman.
Bu söylediğim şeyler görgüsüzlükse biz görgüsüzüz. Tamam.
Daha ne öğrenelim uşak vallahi. Elimizden geldiği kadar aldık, yaptık, yapacağız da.
Bugün
Mecbur. O bizim evladımız. Mecbur yapacağım.
babası gitti bugün kimliğe müracaat etti. Onun kayıtlarını yaptırmış kimliğe. Haftaya ki resmi kimliği gelir. Ben Aksaray'da biraz doğum kağıtlarının, raporlarının işi vardı. Onlara gittim. Daha yeni geldim evime.
Evet. Evet.
Yani böyle bugünlerde bari böyle yorumlar yapmayın. Yani bu tamam oğlum geldi. 4 günlüğüne izin almış birliğinden. Akşam da söyledim kızım ister burada kalın, ister odanıza çıkın, ister yukarı. Ne haliniz varsa göründüm bak. Ben bunlara her şeyi serbest bıraktım. Otursunlar, konuşsunlar. Ben onlar konuşurken bunların yanına girecek kadar şey değilim, görgüsüz değilim. Ben de geçirmiş bir insanım, görmüş bir insanım.
Tabii canım.
Onun için
Her şeyin bir cahilliği oluyor yani. Biz de öyle ya, biz de bir cahildik, biz de şeydik, herkes gördük, geçirdik.
o önceki görgüsüzlük diyen adamlar mesela bu Mesut Mutlu günümüzde ortada yok.
<laughs>
Tamam mı? Ortada yok. Fırsat kolluyorlar yani. Kötü bir yorum yapmak için, sırf kötü yorum yapmak için. O görgüsüz diyen dağ başında yaşayan neredesiniz? Hani nerede? Sizi de göreyim. Onun için hatta gelmeyin ya. O kanala gelmeyin, boş verin. Benim kendi şeyim, kitlem bana yetiyor.
Allah razı olsun vallahi hepinizden vallahi billahi.
Tertemiz insanlar var, onlar yetiyor.
Ha.
Ya baktım şöyle, Allah razı olsun, o kadar yorum yapmışlar, o kadar iyi dileklerini sunmuşlar, o kadar işte geçmiş olsun. Yani herkese buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu kadar yorumun insanın içinde iki tane Taş gibi adam çıkıyor ya. Kalbi taş adeta. Taş gibi iki tane. Yorumda iki tane. Yani bu olayları şöyle derleyip topladım baktığım zaman iki tane. Fazla değil. Onu da ben hiç galiye bile almadım. Kafa bile yormuyorum. Çünkü kafayı yoracak başka işlerim var benim arkadaşlar.
Tabii canım.
Benim başka koşturmacalarım var. Bak bu çocuk her gün aşağı yukarı 2-3 güne bir, 3-4 güne bir Aksaray'a gidecek, kontrole gidecek, topuk testi, kulak testi, ne bileyim ne testi. Benim bunlara şeyim yok yani bu polemiklere zamanım yok.
Ay, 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 yatsın ya ama.
Onun için ben torunumun, gelinimin, evimin ihtiyacından sorumluyum. Onların bir sıkıntısından var mı yok mu onları gidermekle meşgulüm şeyim. Yani o tür yorumlara kafa yoracak şeyim yok. Bak ben de sabah çıktım evimden yeni geliyorum. Saat 3'e geliyor.
Tabii.
Ha ne 3'ü? 4.
4.
Ben de koşturuyorum bunlar için.
Biri yazmış. Aman diyor bileziği diyor saklıyordur. Anam vallahi zehirine zıkkım olsun diyor. Ne bir bileziğim var arkadaşlar. Ben bileziği niye saklayayım? Haydi bir yön sakladım. Yarın sakladım. Bu bilezik illaki ortaya çıkacak.
Kendi bileziğim yok arkadaşlar. Beni tanıyan tanır, bilen bilir.
Ha.
Kendi bileziğim yok. Bu evladıma borçlandım, harçlandım ben. İki tane değiştim. İşte o da kolunda. Benim eşimin kolunda asla bilezik olmadı.
Dün Emrah'ın demişliği vardı ya.
Emrah bizim damat Rümeysa'ya bir tane değişmiş.
He.
Rümeysa da hastanedeydi arkadaşlar. O gün Mesul'ün yanında refakatçiydi.
He.
Ben de buna dedim ki koluna tak da Rümeysa'ya orada ver dedim. Yani ortada gezmesin koluna tak orada ver dedim. Bu da koluna taktı götürdü hastanede. Çocuğun bileziğini verdi. Bizim asla olmadı arkadaşlar. Yani şimdi
Keşke olsa da 10 tane takınsam.
eğri oturup doğru konuşalım. Ben 40, 48 yaşına giriyorum. Ben kimseye böyle maddi manevi şey için yalan konuşacak insan değilim.
Allah.
Benim eşimin bileziği olmadı. Olsa da niye saklayacağım, niye gizleyeceğim? Ha, bir tane yüzük değiştirdim, onu da kaybetti.
O da
3-4 yıl oluyor, onu da kaybetti. Yani durum vaziyet bu. Kimseden bir şey ne?
keşke olsa da arkadaşlar 10 tane vallahi takınsam da şöyle şıngır şıngır şunu bilezikli yeri şöyle sığasam şöyle. Şunu da indirsem aşağıda ocağa basın. Yok işte yok anam yok.
Bizimle aynı mesleği, aynı işi yapan arkadaşlar var bazıları. İşte onlar takıyor, onlar gösteriyor. Benim yok arkadaşlar, olmadığı için göstermiyorum zaten. Niye? Kadının şey yakışı, süsü şeydir, takıdır.
Tabii.
Ha, olsa o da gösterecek, o da takacak eline.
Evet.
Dolapta, rafta, orada, burada, sağda, solda gezen takının bileziğin kadına hiçbir anlamı yok ki.
Aba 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 diyor bileziği saklıyor diyor çıkartıyor diyor.
Kadının takısı elidir, koludur, boynudur arkadaşlar. Olmadığı için takmıyor. O da eşi Rümeysa'ya değişmiş. Rümeysa da bunun yanında şeydeydi.
Hastanedeydi. Ben de orada burada kaybedersiniz koluna tak, orada Rümeysa'ya ver dedim. Orada Rümeysa'ya verdim. Olayın aslı nesli bu.
Ben saklasam gelinimin bileziklerini saklarım.
Ne?
Takınma kızım, videoda şöyle yapma kızım, böyle yapma deyin, onu ben işte koluna takmam. Benim içimde bir kötülük olsa, bir şeylik olsa.
Boş ver ya, aman öyle şeylere kafa yorma. Ben yormuyorum ya.
Vallahi benim derdim bir ayrı, şeyim ayrı arkadaşlar. Benim kafam bir yanda, şeyim bir yanda.
Allah razı olsun. O kadar insan, o kadar insan yorumunu yaptı, iyi dileklerini sundu, her şeysini.
He.
Buradan bir kez daha teşekkür ederim. Demek ki bu kadar insan bu işi bilmiyor, anlamıyor. Gelenek görenek iki tane adam anlıyor. O öyle yoruyorum ben yani. Onun için onları kale bile almıyorum.
Ya şurada Mesule yatıyor. Şurada da bir doğum yapmış kadın yatıyor. Mesela onların yanında kalkıp da kucaklaşacak değil.
Yani.
Ondan sonra bir şey diyecek değil arkadaşlarım. Ayıp bir şey. Mesela orada kadın, iki kadın dururken.
Yani hastane odaları iki hastaya göre planlanmış arkadaşlar. İki hastane, ortada bir perde var.
Bizimki özel değil.
Bizimki devlet hastanesi. Şimdi oraya saat 7-8 arası ziyaret saati. O saatler haricinde giremem.
Tabii.
Hatta Serhat'ı bile almıyorlardı.
Ben yalvardım, yakardım.
Saat geçti diye ziyaret saati. Biz de dedik uzak yoldan geliyor. Asker çocuğunu bir defa görsün. 4 gün sonra geri gidecek. Sağ sol yalvar yakar. Ona bir izin aldık 15-20 dakika. Yani şimdi de evinde. Pazar günü geri gidecek çocuk.
He.
Yani bırakın da şu 3 gün 4 gün izninde bu eleştirileri bırakın ya. Bizim kimseden bir saklımız gizlimiz olmadı. Bizim her şeyimiz ortada oldu. Bizi bilen bilir. Mesela bazı izleyicilerimizden, takipçilerimizden yakın diyaloglar içerisinde. Onlar benim karakterimi bilir. Ben onları bilirim. Neleri yapıp neleri yapmayacağımı gayet iyi bilirler. Onun için kimseye kendimi anlatma, ispat etme gibi bir zorunluluğum yok.
Şey çalışıyor mu?
Ne? Telefon mu? Çalışıyor. Onu çalıştırdın uyuyor. Çalıştırmadın mı kapatılır.
Ona bir şey alalım şöyle. Nasıl diyeyim? Müzik şeyi var ya, müzik kutusu gibi.
Küçük.
Çalsın.
Müzikten hiç demedik ki müzikten uyuyor mu diye.
Lan sabahla bir ağlıyor nasıl? Makineye çalıştırdıydım, sustu, üyüdü. Şu odayı çektirdim yattığı yeri. Neyse şu odalarda çektirdim, seslenmedi. Kapat dedim, bas bas bağırdı. Ama geri aç dedim, üyüdü. Geri kapat dedim. Geri şey ağladı, Mesule'ye dedim. Yarım şu telefonu getir de şuradan dedim, ceyranlı süpürge aç da dedim. Onu bari dedim şeysin dedim. Üyecek mi dedim. Onu açtım gıcık duruyor arkadaşlarım. Pek şey yaramaz arkadaşlar. Vallahi hiç uyumuyor, bir şey etmiyor. Annesini tutmadı. Nasıl olacak onu da bilemiyorum. Vallahi bir şeyiniz varsa bana bir deyin nasıl olacak, nasıl yapılacak. Anneyi asla tutmuyor, kusuyor.
Vallahi 3 kere üstünü çıkarttık. Sabahtan belli 3 kere üstünü çıkarttık. Bunu tek yeter ki emzir, şey etmesin, unutmasın deyin. Hiç Allah'tan tutmuyor. Bu kendini verdi mi kusmaya başlıyor arkadaşlar. Bir boran verdin mi susuyor. Bilmiyorum bari nasıl yapılacak, nasıl edilecek. Vallahi ben anlayamadım. Allah'tan durmuyor. Bir çocuk dedim şöyle acıcık şöyle bir 5 dakika bari 5 dakika vallahi bak kestiriyor. Ondan sonra bas bas <laughs> bağırıyor vallahi bak bir görsen. Çocuk dedim şöyle bir saat bir uyuyor. Karnını doyurdun, altını değiştirdin. Gıcık uyuyor ama bizim bunda yok.
Çok şükür arkadaşlar şu anda bir sıkıntımız yok. Mesulemden yana olsun. Çocuk işte o, ben de diyorum daha bir iki günlük çocuk o kadar olur.
He.
Böyle işte diyorum bunlara. Başka bir yaramazlık yok. İşte ufak tefek evraklarıyla sağıyla soluna.
Çocuğumuzun adını da sen de lan.
Çünkü gidip gelecek kimse yok arkadaşlar. Erkek olarak ben baş koşuyorum.
He.
Ben de işten kalmak zorunda kalıyorum. Yani gitsen bir türlü gitmesen iki türlü diyen hesabı.
Tabii.
Tabii önce ailemiz gelir. Ailem gelir. Onların sağlığı, sıhhati gelir. İlk plan, ilk şeyimiz o yani. Ailemizin şey, bilmiyorum valla çoluk çocuk isim konusunda da ben Mesule'yle kocasına bıraktım arkadaşlar. Onlar ne, çünkü çocuk onlar ne söylese, ne iş etse ben itirazım olmaz zaten öyle şeylere. Dedim konuşun, danışın kendi aranızda. Bunlar da konuşmuşlar. Eşim olsun, Serhat olsun, Mesul olsun. Necla Hira adını vermeye karar vermişler arkadaşlar. Adıyla yaşasın.
Hira benim kardeşimin hasta çocuğunun adı arkadaşlar.
Adıyla yaşasın arkadaşlar.
Biliyorsunuz hasta çocuğu var kardeşimin, Gamze'nin. Hira değil. Onun ismini koydum. Ben buna dedim yani. Mesul dedim. Eğer beni anne biliyorsan, şey biliyorsan dedim. Hira'yı koyalım dedim. O da Allah razı olsun. Allah anasından, babasından, gelinimden Allah şöyle 7000 kere razı olsun. Ne bir karşı geldi, ne bir şey geldi. Anne dedi, ben de Necla'sını koyayım dedi. Ben de tamam dedim. Ben ona hiç karışmıyorum dedim. Allah razı olsun oğlumdan, gelinimden. Ama dedim ben kardeşimin çocuğunun ismini koyayım. Hira'yı dedim. Hasta çocuk biliyorsunuz arkadaşlarım. Görüyorsunuz videoda da. O da tamam öyleyse dedi. Oğluma da dedim o zaman Necla Hira koy oğlum dedim. Ondan sonra Necla Hira koyduk arkadaşlar. Hira Gamze'nin kızının adı. Videomda da var arkadaşlar, bakabilirsiniz çocuğa. Onun adını koydum. Kendi adımı da koydurmadım. Ondan sonra ben dedim tek onun adını koyayım dedim. Bunlar da tamam dediler. Bu gelin de dedi ben Necla koyayım. Ondan sonra tamam dedim. Sen de onu koy dedik. Yani biz böyle isim koyduk. Ha, kardeşimin çocuğunun adı. Yeğenimin adı arkadaşlar. Allah razı olsun Mesulem'den de beni kırmadı, beni saydı, sevdi.
Tamam anne dedi. Yani koymasa koymayabilir arkadaşlar.
Biz onlara bıraktıydık zaten.
Ha, bir şey diyemem. Öyle bu 9 ay o taşıdı. Öyle annesi babası mecbur onlar karar verecek, onlar şey diyecek, düşünecek, taşınacak öyle ya. Ondan sonra sadece ben Hira'yı dedim. Bunlar da Allah razı olsun. Beni de kırmadılar, beni şey etmediler arkadaşlar. Hira'mızı koyduk. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bebeğimizin adı da Necla Hira koydum arkadaşlar. Necla'yı Resul'e koydu. Hira'yı da ben koydum. Açıkçası arkadaşlar. Öyle yani.
Bizde durum vaziyetler bunlar arkadaşlar.
He.
Ben az önce de söyledim videonun başında. Benim görevim torunlarımı, gelinimi, kızımı, eşimi, oğlumu ona buna muhtaç etmeden ihtiyaçları neyse onları almak, sağlıklarıyla ilgilenmek. Bir sıkıntılar olduğu zaman ilk tabii ben koşacağım bunlara. Şimdiye kadar elimden ne geliyorsa yapmaya çalıştım. Az veya çok.
Tabii.
Elimden geldiğince.
Olduğu kadar.
Ha, bundan sonra da gene aynı şekilde devam edeceğim.
Olmayınca da öyle.
Yani şurada ben diyorum ya yaşım 47, 48, 49'a gideceğim. Torunlarımla, gelinimle, oğlumla gayrı ben rahat şöyle bir ne bileyim anlıyorsunuz bu huzurlu yaşam sürmek istiyorum. Ömrüm varsa tabii. Her dede ister torunuyla beraber oturmayı, bir yere götürmeyi, gezdirmeyi. Benimki de o hesap. Şeyleriniz için, yorumlarınız için, destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
He.
Bugün de böyle bir kısa video oldu.
Pardon.
Kim? Yok ya. Bak bakalım abi.
Bak bakalım bir de o durmadan ha 5 dakika şey der uyar.
Ne, ağlasa buradan duyulur.
Şu tosun paşalara bakın arkadaşlar. Ya tosun gibi olmuş anam bunlar vallahi. <laughs> 8 tane arkadaşlar. Daha biri de çıktı geldi. Aman. Vay kuzularım vay. Vallahi keskin bunlar. 5'er kilo süt alacak. 8 sene enik. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 kilo süt. Gelin bakayım gelin. Gel gel. Aman. <laughs> Mustafa bu bakım sana ait. 5 kilo süt buna. Bir mama şey alınacak. Hirama.
Bunlara bak lan nasıl iyi valla.
Neclama alınacak. Nasıl iyi maşallah kız kız kız. Aman. Vallahi kocaman olmuşlar bunlar. Şunlara bakın arkadaşlar, bunlar hep odunluktaydı. Çıkmışlar geliyorlar gayrın. Gözlerini açtılar, büyüdüler. Ha, vay kuzum vay olmuşlar bu kadar olacak. Gelin gel gel. Ne istiyorsunuz?
Bunlara bir ufak ekmek mekmek versem yer mi ki ya?
Aman. Yer kalan. Ha, hele şunu.
Bir bakayım ya.
Getir de ver hele. Gel gel, mamak getiriyor size, gelin. Ya 3 4 5 6 7.
Parça ekmek var mıydı?
Şurada beyaz var, alnın neyim. Biri de o yandan geliyor. Gelin. Aman. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle video hazırladık. İnşallah yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hepinize buradan hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hepinize selamlar olsun.